Bu kız çıplak. Şuraları kamera taktıran bendim ya, sizi izliyorum ikide bir. Türkçe yok herhalde sizde, değil mi? Hı, başladı. Ay kız bu nerede hiç açmak bilmiyor ya kız.
Evet ya. Bir atsalar yani çok sevineceğim de yani. İnşallah pis değiller içerisi.
Kız dindong. Kız dindong. <laughs> E, kapı mı çaldı hayatım? Ben bir bakayım canım.
Ay sonunda yani. Burada bir saat bekledim ya, üşütecektim.
Nerede benim o galinim? Anne galin denmiyor ona. Gelin tamam mı? Ay nerede benim galinim? Galin! Kız Galin! Sana kendin gibi bir hediye aldım. Kız gelin. Galin. Galin. Allah bu ne cincik incik işler.
Beş yanlış bir doğru.
Ge Galin. Aa, siz nereden çıktınız? Ana bu kız çıplak. Bu kız çıplak. Ay yavrularıma çıplak çıplak giydirmişsin. E, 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 e. Anne. Çocuklar sakin. E, sen neden geldin? Çocuklarına bakacağım yavrum. Ver mi gelin Galin? He Galin. Bugün çocuklarıma ben bakacağım, tamam mı canım torunlarım? Anne. Yani neden? Yani hiç gerek yoktu bizim zaten işimiz. Sizin toplantınız var yavrum, biliyorum. Aa, sen bunu nereden biliyorsun? Şuralar kamera taktıran bendim ya, sizi izliyorum ikide bir. Küçük bir şok geçiriyorum. Ne?
Bir şey olmadı.
Küçük bir şok geliyor. Ee, şey kızlarıma e, bakabilir misin ki? Ya sen önce şu giyimine bak, bir de bana bak. Yavrum bak. Bak canım gelinim. Bak şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben sana böyle bir e, sürpriz kutu aldım. Tamam. Aç bakayım bunu yavrum, bunu. Türkçe yok herhalde sizde, değil mi? Aa terbiyesiz. Aa, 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 aa. Terbiyesize bak. Benim oğlumla evlendiğine şükret sen. Ne saçmalıyorsunuz acaba?
Bu boş. He. Kaderin de boş zaten yavrum.